Arkadaşlar bu sizlerle birlikte Süpermarket Simülatör oynayacağım. Ya oyun oynamak istiyorsanız, indirmek istiyorsanız bunu bunu ben yorum yorumlar kısmına yazacağım. Zaten orada göreceksiniz. Açık oluyor yorumlar. Zaten kapatmasını bilmiyorum yorumları. Dört tane item kalmış. Onlar da buraya yerleştir. Heh. At. Heh. Evet. Şunları da dizelim. Ya. Yok. Bu da kapattım ya. Of. Heh. Şunu da şuraya yerleştir. Marketi açalım. Satışa başlayalım. Yemin ederim beş kuruşsuz kal. Ya ilk reklamı da vermezsin ya. Ya. Of. Şu reklamlardan nefret ediyorum. Bu ne lan? Ana. Süpermarket oyunu oynarken süpermarket reklamı ne Allah aşkına? Beynimin kaldıramıyor şunu işte. Allah'ım ya Rabbim. Bir süpermarket reklam vermeseniz Allah aşkına. Ha? Oyuna ver beni. At. Evet. Allah'ım sen bana sabır ver. on tane kaldı ve raf yok. Olamaz. Hemen Windows on bir başına geçip raf satın almalıyım. Evet. <laughs> İkinci reklamı yedim.
Sana en güzeli yakışır, keşfet, hisset, dinle, çağır.
Bu reklamların nesi var ki? Yemin ederim arka, arka plan sildirme o.
Yani arkadaşlar az önce arka plana bana sildirme demiştim. Yani bana ar bana arka planı sildirme demedim. Artık sansürü bile kendim yapıyorum. Al. Hepinizden nefret ediyorum. Al. Geber. Nasıl gebermiyor? Hah, geber. Gebermiyor, Allah kahretmesin. Dur kardeşim. Aa! <laughs> Drift atıyor. Umarım burada böyle kalsın. Drift atan kaplumbağa. Hadi bunu da şey aynısı gibi yap. Yuppi. Ha, yap. Ana lan ben ana aa. Bana tüpü ver. Tüp. İyi misin? Evet, bunlar böyle kaldı. Süs olsun diye kay kalın koymuştum ben onları. Ama süslerim kaçtı. Heh. Tamam. Tamam. Evet. Al. Evet. Şunu da çöp kutusuna. Kaç dakika gidiyor? Dört. Artık dükkanı açabilirim. Gelen müşteriler buna diyecek ki bu ne? Böyle market mi olur diyecek. Ben de diyeceğim ki ben onu süs olarak koydum dostum. Mu no Ulan artık tableti ben değil. Göbeğim kontrol ediyor lan. Tablet galiba tabletim bana kilo, kilolusun demeye çalışıyor. Ağlatacak beni. <laughs> Evet. Al. Bak orada bir insan spawnlandı gördüm.
Heh, geldi müşteri. Al. Hayvan. Al gel. Tamam koy kardeşim. Sen o işi bana bırak. Evet. Hı. Hı. Evet. Hadi görüşürüz. Allah'ın belası. Al. Al al. Siz de sıkılmayın ba. Herhalde yavaş olabiliriz. Her marketçinin başına gelir bu şey. Allah Allah. Heh. Tamam. Git lan buradan. Git. Şu en ar şu bu, bu adamın arkasında ikiniz. Ne yapacağım, ne yapacağız? bir lira verip koyacağım bunu bu. Bekle sen bekle. Ya, aa, sıfır T L, sıfır dolar verebiliyorsun. Hadi, hadi yine şanslısın. Spa seni. Al. Git git. Hı. Al. Evet. Hı, değil mi? Evet. Arkadaşlar annem uyandı. Az önce. Sessiz olmam gerek. Yok. Tamam. Evet. Ulan adam gelmiş. Ee, evet. Evet. Heh, tamam. Ya resmen kaç tane reklam yedim lan. Gidelim. Lord Mobile reklamı verdim.
Of of of. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.